Merhaba. Şimdi çok istediniz, tabii kardeşimiz istedi ama öğrencilerin korkulu rüyası pikop. Zeynep Hanım'ın tabiriyle kıbop. Tamam mı? Önce kombinasyon gelir dedi. Tamam dedim, bir şey olmaz. Şimdi olay şu arkadaşlar. İkişer tane soru derledik. 4 tane ana başlık üzerinde. Hem konu anlatımı gibi yapmaya çalışacağım. Mantığını kavrattırmaya çalışacağım. Çünkü bu ucu açık, derya deniz bir konu. Hepsini çözmeye kalksak ne süremiz yeter ne ömrümüz yeter. Sizin de ne anlamaya ömrünüz yeter ne de başka yetileriniz yeter. Açıkça söyleyeyim. Bu bir hakaret değil. Biz de aynı şekilde yani tek bir çözüm yolu olmadığı için bu tarz soruların zorlanıyorsunuz. Biz farkındayız zaten bunların. Elimizden geldiğince bu 4 ana başlıkta ikişer tane sorudan toplamda 8 soruyu beraber sizle çözeceğiz arkadaşlar. Tamam. PDF'i de bırakıyoruz şu aşağıya. Soruları izlemeden önce bir kendin yapmayı dene abi. Nerede takılıyorsun? Neyi doğru yapıyorsun? Neyi doğru bilip de yanlış yapıyorsun? Bunları kendin daha iyi vakıf olursun zaten baktığın zaman. Sonrasında videoyu da başlat abi. Eksiklerini böyle yavaş yavaş kapatırsın, tamam mı? Neymiş? 10 erkek 2 tane de kızımız varmış. Tamam şimdi. 10 erkek 7 kız öğrencimiz düz bir sıraya. Sıranın başında ve sonunda erkek olacakmış canlar, tamam mı? O zaman şu hikayeyi yapalım sizle bak. Erkekleri şöyle koyduğun zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane erkeği koydun mu güzel kardeşim? Şimdi burası sıranın başı ve sonu. Bunlar sabit. 10 tane erkeği böyle döndürsem ben. Böyle döndürmek ne demek? Faktöriyelini al demek. Yani sıralıyorum ben bunları. Faktöriyelini aldım. Peki sonrasında bu ablalarımızı aralara serpiştirelim, tamam mı? Ve bu iki abla yan yana gelmeyecek. Gelirse dedikodu yapıyorlar. İşler karışıyor, tamam mı? Gıybet, dedikodu, iftira bunlar çıkar. Nereden sıkıntı çıkarsa kötü huylardan çıkar. Bak kadınlardan çıkmaz, kötü huylardan. İki adam da yan yana gelse gıybet yapabilir. O yüzden diyoruz ki abi burada biz ayrı tutalım ablaları. O demiş yani soruda bize öyle söylüyorlar. Ne yaptım ben? 9 taneden şöyle, niye 9 tane diyorum biliyor musun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane boşluk var. Bu ablaların oturabileceği 9 tane koltuk var aslında. 9 tane yer var. Ben bu 9 taneden 7 tane yeri seçeyim. Niye? Çünkü bende 9 tane abla yok ki. 7 abla var. O yüzden 7 koltuk seçmem lazım benim. Tamam mı? Sonra bu 7 tane seçildi ama şöyle. Neydi o şöyle? Abi şunlar şöyle değişiyorsa faktöriyelini alıyorum. Yani 7 tane ablanın kendi içinde yer değiştirmesi olayıydı arkadaşlar. Doğru mu? Diyorum ki ondan sonra hadi gel çözelim. 10 faktöriyel çarpı 9 çarpı 8 bölü 2. Niye? 9'un 7'lisi aynı zamanda 9'un ikilisine eşit. Doğru mu? Bir de buraya 7 faktöriyeli koydun sen. Diyorum ki ben burada güzel kardeşim şöyle bir şey yapalım. 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel dediğimiz ifade 9 faktöriyel yapar. 10 faktöriyel çarpı 9 faktöriyel bölü 2 benim doğru cevabım olur arkadaşım, gördün mü?
Yani basit düşün. Önce erkeği mi sıralayacağım, kadını mı sıralayacağım? Bana sorunun verdiği sıralamayla bunları yerleştir. Sonrasında hatta bak ben sana bir şey söyleyeyim. Aç kağıdı, farklı yolları dene. Sadece tek bir çözüm yolu bu değil bak. Farklı yolları deniyorsun. Diyorsun ki ya ben böyle yaptım. Niye hata oldu? Hatadan doğruya ulaşmaya çalışıyorsun ki kalıcı hale gelsin. Hadi bakalım geldim ikinci soruya. Diyor ki bir tiyatro salonum var. Aynı sırada bulunan n tane koltuğa n tane öğrenciyi yan yana oturtturacağız. Ve 120 farklı şekilde bunlar ne yapıyormuş? Yer değişip oturabiliyorlarmış güzel kardeşim. Ben diyorum ki n tane koltuk var. Şöyle yap bak, basit indirge. 4 tane koltuk olsa, 4 tane de öğrenci olsa. Yani şöyle 1, 2, 3, 4. O zaman abi o zaman ben bu 4 öğrenciyi 4 faktöriyel şekilde sıralayabileceğim. O zaman n tane koltuğum, n tane de öğrencim olduğuna göre buradaki n faktöriyel sıralamam 120'ye karşılık geliyormuş. Yani aslında 5 faktöriyel 120 olduğu için benim 5 öğrencim, 5 de koltuğum var, tamam mı? Diyorum ki grupta Yusuf, Esen ve Adem var. Bak iyi takip et. 5 tane ya az olduğu için şöyle çizebilirsin. Tamam. Uzun, büyük, fazla sorularda bunu çizmene gerek yok ama. Şimdi çizdim 5 tane koltuğu. Yusuf, renk değiştirdik zannettik. Yusuf, Esen ve Adem. Bunlar yan yana olsun diyor. Doğru mu güzel kardeşim? Şimdi yapacağım hareket şu. Bunları bir bütün gibi al. Buraya oturabilir. Abi şöyle oturabilir. Doğru mu? Bir de böyle oturabilir mi? Yusuf, Esen ve Adem. Aa, 3 tane durum mu var? Güzel. Bak bu halkaların sayısı. Sonra Yusuf, Esen ve Adem. 3 tane eleman daha var. Bu elemanlar da kendi içerisinde yer değişimi yapar mı? Yapar. 3 faktöriyel. Peki geriye kalan şuradaki ve şuradaki 2 tane boşluğuma da 2 çarpı 1 şeklinde geriye kalan adamlarımızı koyabilir miyiz? Koyduk bile. Ne çıktı abi buradan? 3 çarpı 6 çarpı 2. Yani cevabım 36 farklı şekilde oturma yönündeymiş. Gördük mü canlar? Bak bu kadar basit. Gene aynı şekilde küçükse, küçük ne ya? Sayılar azsa o zaman sen ne yapabilirsin? Çizim yapabilirsin. Yer değiştir, toparla, et vesaire. Döndür yani soruları, tamam mı? Korkmuyorsun. Demiş ki 10 tane oyuncum var. 4 tanesi yabancı. Güzel. Şurası yabancı. Şurada da 6 tane yerlim var güzel kardeşim, tamam mı? Diyor ki en fazla 2 yabancı olup 5 kişilik bir takım seçeceğim. O zaman ben abi takımda 2 tane yabancı olursa geriye kalan 2 kişiyi de pardon 3 kişiyi de ben nereden seçeceğim? Yerliden seçeceğim. Artı diyorum ki yabancılar bir kişi olsun. 4 tane yabancıdan birini seçme durumu 4'ün birlisi. Yerlilerden de o zaman ne seçeceğim? 4 tane yerli almam gerekiyor. Peki devam ediyorum. Abi hiç yabancı olmasın takımda. Benim bütün takımım ne olsun? Yerli futbolcudan oluşsun veya oyuncudan oluşsun. Tamam mı? Ne yaptım? Bunları toparlayacağım. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2'den 6. 6'nın üçlüsü 20 yapar. Doğru mu? Burası zaten geldi 120.
Şurası ne? 6'nın dörtlüsü 6'nın ikilisine eşit. 6 çarpı 5 bölü 2'den 15. 4 kere 15'ten burası 60 yaptı. Bir şeyin sıfırlı kombinasyonu zaten 1'dir. 6'nın 5'lisi 6'dır. Doğru mudur? Ne yaptı arkadaşlar? 186 farklı şekilde bu takımımız kurulabiliyormuş canlar. Tamam. Geldik. Aralarında Hasan ve Canan'ın da bulunduğu 8 kişiden 2 ve 6 kişilik 2 çalışma grubu kurulacak. Bak neye odaklanıyorsun? Adamın kurmak istediği olay 2 tane çalışma grubu. Doğru mu canlar? 2 çalışma grubu. Peki ben buradaki 2 çalışma grubunu ikili ve şöyle altılı olarak ikiye ayırıyorum. Tamam bak şimdi. Diyor ki bana hikayede Hasan ve Canan birlikte olsun. Birinci opsiyon şu olsun. Hasan'la Canan buradaki kadroda olsa. Geri kalan 6 tane adam da mecbur buraya gidecek. Yani bu ne durum? Bir tane durumum var. Tek durum. Hasan ve Canan iki kişilik olduğu yerde olduğu durum. Tek bir durum. Peki şöyle bir durum yapsam. Hasan ve Canan burada olsa. Ben diyorum ki ya kardeşim toplamda 8 kişim var. İkisi bunlar olduğuna göre geriye 6 kişi kaldı ya. Ben şuradaki iki tanesini seçmek için 6'nın ikilisini yazayım. Tamam mı? Sonra da diyorum ki geriye burada 4 kişi kalmamış mıydı? Abi al işte 4'ün dörtlüsü, geriye kalanları da buraya vermek zorundayım. Onlar için bir kriterim yok, opsiyonum da yok. Çünkü bana bunları oturması, sıralaması vesaire diye sormamış. Grubu oluşturmaya çalışıyorum ben, tamam mı? Yani bu öğrenci yan yana kaç farklı şekilde görünebilir falan demiyor soruda. Buna dikkat et. Yani olay permütasyon mu, kombinasyon mu, seçme mi, sıralama mı, seçip sıralama mı? Bunların hepsine dikkat etmen gerekiyor, tamam. Ne yaptı burası? 15'te burada 15 çarpı 1'den 15. Ama sakın cevabı 15 deme. Neden? Çünkü yukarıda da bir durum vardı. Topla bunları. Toplamda 16 tane farklı durumumuz varmış. Tamam. Ah, geldik binom kısmına. Tamam. Binom kısmında ne yapıyorum? Abi standart demiş ki x üzeri 6'lı terimin katsayısı. K da pozitif bir sayı. Sonradan bakacağız buna ne olduğuna. X üzeri 6'lı terimin katsayısı 180. Bak binomdaki taktik şu. Üst tarafta 10 gördün mü? Direktman onun r'lisi gibi başlıyorsun standart. Çarpı. Birinci terimin senin burada x. X'in üzerine şuradaki 10 eksi r'yi yazdın güzel kardeşim. Tamam mı? Çarpı. İkinci terimin, bak ikinci terim buranın tamamı. Artı veya eksiden sonraki ifade. Ama işaretiyle beraber almayı unutma, tamam mı? Burada artı olduğu için ben artı aldım. Eksi olsa eksi almak zorundaydım. Peki buraya ne yazacağım? Abi aşağıda ne görüyorsan aynısını yaz bak. Sonrasında bunun katsayısı 180 olduğuna göre 180 çarpı x üzeri 6 oldu mu? Senin burada yapman gereken ilk nokta şu. Hocam bak x'in üzerinde 6 var. Aa, şuraya da bakıyorum x üzeri 10 eksi r. Şu da aşağıda olduğuna göre ben bunu yukarı çektiğim zaman bu da x üzeri eksi r'yi verecek ve burası x üzeri 10 eksi 2r oldu mu canım benim? Ne yaptı? X üzeri 6. R'yi de aldım buradan 2 yaptım mı? Mis mis. Allah bereket versin. Diyorum ki geldim ikinci kısmı artık yerine koy r'yi. Onun ikilisi. Bak sayılardan gidiyorum artık x'lerle uğraşma. Ne var burada? K eksi 2'nin de karesi. Ne olacakmış? 180. Burası 45. Böl abi 4.
Neyin karesi 4 yapar? İşte burada devreye ne girdi? Pozitif dediği için. Ha, eksi 2 de olabilir, artı 2 de olabilir. Ama pozitif olabilmesi için ben bu içerideki ifadenin 2 olmasını istiyorum. Yani k eksi 2 2 ise k buradan ne geldi canlarım? 4 olarak gelmiş oldu. Gördün mü? Korkmuyorsun, standart. Bir tık uzun ama formatı biliyorsan cevabın kaçma gibi bir ihtimali yok. Alırsın bak. Bir net cepte yaz bunu da, tamam mı? Geldim, niye böyle bir şey koydun? Sorar mı sorar. Bunlar herifler biliyorsunuz pek şey değiller yani. Ters köşe yapmayı severler. Ne yapacağım ben burada? Açılımı aşağıdakilerden hangisi için doğrudur, hangisi doğrudur vesaire. Çok mühim değil. Şimdi which of the following diyor İngilizce'de, okumuyoruz dümenden. LGS grubunda var falan yapıyor öğrenci. Gene okuyun yani ne diyor falan da ondan sonra cevap verin. Şimdi geldim buraya. Abi 1 neyi bileceksin? Yukarıda 6 yazıyorsa burada kaç terim var? 7 terim var bir kere. Doğru mudur? Çünkü binomun açılımında nasıl başlar? Bak 6'nın sıfırlısı, 6'nın birlisi deyip 6'nın altılısına kadar gidiyorsa toplamda kaç terim geliyor? 7 terim geliyor. Aslında binom muhabbeti bu. Sen x artı y'nin karesini parantez kare alarken bile binom kullanıyorsun aslında. Farkında değilsin ki ezberlediğimiz için farkında değilsin. Katsayılar toplamı için bilinmeyenlere verilmesi gereken değer neydi? 1'di. Sen 1'i yerine attığın zaman burası ne getirir bana? Eksi 2'nin 6. kuvvetinden 64'ü verir. Bak gördün mü? Bu da değil. Gitti. Bu da değil. Gitti. Sabit terim 4. Sabit terim bulmak için bilinmeyenlere ne veriyorsun? 0 veriyorsun. Ama dikkat et, binomda paydada olduğu zaman 0 verme. Tamam mı? O soru tarzında sonra inceleyelim sizle beraber. Sözümüz olsun. Bunu da yazalım. Ki o da YouTube'da videolarımızda var muhtemelen. Ona da bakabilirsiniz yani. Şimdi dedim ki buraya da 0'ı verdiğin zaman 0, 0 otomatikman 0'a geldi. Bak 4 falan değilmiş. Ortanca terim 20 diyor. Ortanca terim dediği muhabbet. Yukarısı çift sayı mı? O zaman benim elimde kaç terim var? 7 terim. O zaman tam şuradaki bak 6'nın ikilisi bir de 6'nın üçlüsü var ya. Şurada 6'nın dörtlüsü var. Şurada 6'nın beşlisi var. Böyle gidiyor. Tam ortası hangisi bunun abi? 6'nın üçlüsü abi. Doğru mudur? Aldım ben 6'nın üçlüsünü. Demek ki sen şunu yap. Burası çiftse direktman yarısını yapıştır R yerine, tamam mı? Yazdım babacığım. Nedir bu? 6'nın üçlüsü olarak yazdım. Peki R'yi 3 olarak kabul ettiğin zaman sen diyorum ki birinci terimin x küpün 6 eksi 3'ten 3. kuvveti, ikinci terimin de şu aşağıdaki ifadesini yazıyorsun. Ama terim 20 değil. X'ler y'ler geliyor ifadede. Sen zaten bunu direktman yanlış olarak söylemen lazım. Çünkü x ve y'li ifade gelecek. Tamam mı? Kaçırma. Baştan üçüncü terim. Bak birinci, ikinci, üçüncü. Bak R'si neymiş? 2'ymiş. O zaman şöyle bir olay var. Ezber yaptırıyorum ama mantığını anlayarak ezber yapalım. Baştan üçüncü terim dediği zaman o zaman ben R artı 1 dediğim değere 3 dersem R burada ne oldu arkadaşlar? 2 oldu. Bak gördün mü? 2 yerine yazdığım zaman 6'nın ikilisi olarak başladım.
X küpün doğru mudur? Nedir? 6 eksi 2'den 4. kuvvetini yazdım. Sonrasında eksi 3y'nin neyini yazdım? Karesini yazdım. Sabit terimini sorduğu için benim x ile y ile işim yok kardeşim. Bak bunu unut. Ne yapıyorum? 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2'den 15. Bak bir de burada eksi 3'ün karesi var. Karesi 15 pardon 9. Ne yaptı güzel kardeşim? 135 gelmiş oldu. Evet baba yiğit. Gördün mü? Bu kadar basitmiş. Anlaştık mı? Kaçırmıyorsun. Kalp atalım. Oo, olasılık. Lanet konu. Evet, bir tur firması Marmaris Çeşme'de bulunan otellerden. Marmaris ve Çeşme. Tamam mı? Otellerden birini rastgele seçmek isteyen Hüseyin Bey'e her iki yerden de belirli sayıda otel öneriyor. Abi git Marmaris'ten X tane, Çeşme'den de Y tane otel önersin. Ancak diyor Çeşme'deki önerilen 8 tane otelin kapasitesi dolu olduğu için diyor bu otellerin yerine Marmaris'ten 8 tane daha öneriyor. Yani benim Çeşme'ye gidebileceğim Y eksi 8 tane otel kaldı. Marmaris'e gidebileceğim opsiyon sayısı X artı 8'e yükseldi. Ve diyor ki bu değişim sonucunda Hüseyin Bey'in seçeceği otelin Marmaris olma ihtimali 4 bölü 15 artıyor. O zaman ilk başta ben bu 8'ini de önerebilseydim kardeşim ne yapacaktım? Bunun ihtimalini bulalım. Marmaris otelleri x tane, toplam oteller x artı y tane. Bu ihtimal 4 bölü 15 artıyormuş. Neye göre? Son duruma göre artık x artı 8 tane otele gidebiliyoruz. Devam. Ne oldu burası da? Toplam oteller değişmedi. 8 azaldı, 8 geldi. Gördün mü bak denklemi? At abi karşıya. Karşıya attığın zaman şöyle bir denklem geldi mi? Hop x'ler gitti mi? 4 bölü 15 dediğiniz ifade 8 bölü x artı y'ymiş bak. Bu bunun iki katı, bu da bunun iki katı olmalı. O zaman x artı y ne? 30. Bak şimdi nereye varacaksın? Muhtemelen böyle zaten. Tur firması Hüseyin Bey'e başlangıçta kaç tane otel önermiştir? Abi buna x tane, buna y tane öneriyorsa abi 30 tane önerdi işte otel ya. Korkma, ver bilinmeyeni kardeşim, ver. Bunlar parayla değil, parayla değil, bedava bedava ver bunları yani. Tamam, korkma, gelecek denklem. Denklem gelecek. Oo, evet, bir uzunluk ölçüsü yaparlar böyle sorular biliyorsun. Her ölçümde ölçülen uzunluğu %40 olasılıkla 3 santim kısa ölçüyormuş. %50 olasılıkla 3 santim uzun ölçüyor. Bir de %10 ihtimalle de doğru ölçüyormuş. Diyor ki gerçek uzunlukları 155'e 152 olan iki tane kardeş var. Bu kardeşlerimiz diyor ki bu ölçüm boyun şeyine çıktılar artık kantar ağırlık ölçüyor değil mi? Doğru. Mezura'ya çıktılar. Mezura da değil ya. Eczanelerde var ya, onun adı ne? Şöyle bir şey çıkıyoruz kafamıza indiriyoruz falan.
Adını bilmiyorum da mezurayla ölçüyoruz.
Dümenden. Şimdi bu da 152. 155'e 152. Diyor ki bana ölçüm sonucunda bu iki kardeşin boylarının eşit çıkma olasılığı. Bak şimdi. Abi birinci opsiyonda 155'liği doğru ölçse, 152'liği de artı 3 olarak ölçmüş olsa 155'e 155. Doğru mu? Birinci opsiyon bu. İkinci opsiyon ya bunu 3 azaltsa, 155'i 3 azaltsa ve öbüründe doğru ölçse. Olmaz mı? Bak, iki tane opsiyon çıkarttım ben sana. Var mı başka bir ihtimal? Yok. Dedim ki ya kardeşim bak bunun doğru ölçme ihtimali 1 bölü 10. Çünkü ihtimal 1 bölü 10'du.
3, pardon hemen yandakini alıyorum çünkü bunlar bağımlı olaylar. 3 fazla ölçme ihtimali de %50, yani 1 bölü 2 ile çarptığım zaman birinci ihtimal geldi. Şurası birinci ihtimal. İkinci ihtimal için ne yapıyorum? Şöyle bir yazalım. Tamam. Diyorum ki ikinci ihtimal için abi 3 eksik ölçsün. 3 eksik ölçme ihtimalim %40. %40 ne demek? 2 bölü 5 demek. Doğru mu? 4 bölü 10'dan 2 bölü 5. Bir de doğru ölçme ihtimali, bu da 1 bölü 10. Ne yaptı burası? 1 bölü 20 ile 1 bölü 25 yaptı. Bunu sen 5 ile bunu da 4 ile genişlettiğin zaman kardeşim ne geldi? 9 bölü 100 geldi. Bak neymiş? %9 olasılıkla eşit çıkıyormuş güzel kardeşim. Ne yaptık abi? Her birinden ikişer tane soru derledik. Ne demiştim video başında? Abi mümkün değil ki hepsini çözebilelim sana. Sen de çözemezsin ama genelde şunu yapıyorsun. Korkuyorsun ya sorudan. Korkma. Bak olasılıkta TYT'de 2 tane geliyor. Ya PİKOP konusundan 2 tane geliyor. Binom hariç. Bu tarafta gene aynı şekilde bir binom geliyor. 2 tane de bunlardan geliyor. Toplamda 5 tane soru geliyor. 4 veya 5 tane soru geliyor. Abi sen korktuğun için zaten otomatikman 38-37 netlerden başlıyorsun. Ondan kırp, bundan kırp, şundan kırp. Kırpa kırpa bir şey kalmıyor zaten üstünde. Ne yapacaksın? Ya bir korkma, bir gir soruya. Mutlaka zaten bir tanesi kolay geliyor bunların. Kaparsın yani. Çıkmışları çöz şöyle, yaptığımız soruları kendin çözmeye çalış. Getirirsin yani. O kadar da korkunç, öcü bir konu değil. Ha evet, olimpiyat konusu mu? Olimpiyat konusu. Ama zaten üniversite sınavına girerken YKS grubu abi o kadar zor soramaz. Kim yapacak o kadar soruyu? Tamam, önce konunun bir mantığını kavra. Yeteri kadar kazanımdan soru çöz. Mantığını kavramaya çalış. Ezber yapma. Gerisi ya Rabbi kerim yani. Dua edip gireceksin abi. Nasipte ne varsa o çıkar. Ölümden öte köy yoktur. Tamam, bunu da yazın. Tamam bakalım. Teşekkür ediyorum canlar. İstediğiniz videolar varsa gönderin çekelim abi. Sınava kalmış 30 gün. Biliyorum gerginsin. Ama beraber atlatacağız bu süreci. Tamam, birlikte olursak ne olur? Dağları deviririz.
Hocam Instagram'dan sizi takip etsinler mi?
Tabii ya, Instagram'dan mı takip ediyorlar? İşte TikTok'ta açacağız. Ondan takip edin. YouTube'dan zaten ediyorsunuz arkadaşlar. İnşallah bir şeyler yapacağız beraber. Siz yeter ki sıkıntılı olan konularınızı yorumlara belirtin. Zeynep Hanım sağ olsun onları derliyor, bize aktarıyor. Bizler de onlarla alakalı ön bir çalışma yapıyoruz. Size elimizden geldiğince aktarmaya çalışıyoruz. Gene aynı şekilde bakın diyorum bir daha bir daha sıkıntınız olduğu sürece yazın yorumlara, biz onları çözmeye çalışalım. Bir diğeri de ne? Korkmuyorsun, cesur oluyorsun. Yarışa son 100 metre. Biliyorsun ki yarış son 100 metrede kazanılır. O yüzden bu da alabileceğin net kategorisinde. Çoğu öğrenci burayı es geçer. Lütfen es geçme. Önemli bir konudur. Teşekkür ediyoruz yorum atan kardeşimize de. Bu soruları güzel konuyu aslında güzel konuyu bizim için istediği için. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.